Merhaba, ben Bülent Şimşek. Bugün karşınızda D J I Ronin R S Pro Combo kutu açılımı ve incelemesiyle bulunuyorum. Kısaca bir genel bilgi verdikten sonra kutu açılışımızı yapalım. Karbon fiber yapıdan yapılan ürün dört buçuk kilo taşıma kapasitesine sahip, bir nokta dört inç tam dokunmatik renkli L C D ekrana sahip, bir buçuk saatlik şarj ile de on iki saat kullanım imkanı sağlıyor. on beş dakikalık şarj ile de iki saat kullanabiliyoruz. Şimdi kutu açılımını yapalım. Kullanım kılavuzları çıktı. Kutunun içinde başka bir şey yok. Kullanım kılavuzlarını da şuraya bırakalım. D J I köpüklü çantadan vazgeçmiş. Yerine suya dayanıklı çift bölmeli, e, çantayla geliyor. Çift bölmenin avantajları da çantanın boyutları da küçülmüş. Daha da güzel olmuş. Çok kullanışlı, güzel. Bu bölüm fermuarlı bir gözü var burada. Burada küçük eşyalarımızı falan koymak için. İlk bölmeyi açalım. Neler çıkacak bakalım. İlk bölmeden bir adet tripodumuz çıkıyor. Şöyle bir telefon tutucumuz var. Çok güzel tasarlanmış, kullanışlı plate'imiz var. Aynı zamanda şu bölgesi şuraya basıp şu şekilde çıkıyor. Bunu, bunu gimbalımıza bağlıyoruz. Bunu da kameramızın altına bağlıyoruz. Bu aynı zamanda Manfrotto tripodlara da uygun, tripodumuza da kullanabiliriz. Şuradaki şeritte milimetrik terazi ayarını yapmamıza sağlayan güzelce düşünülmüş bir dizayn. Bunu tekrar şu şekilde takıyoruz. Şuradan da kilitliyoruz. Güzel bir plate'imiz var.
Bu da bizim handle'ımız. Çok güzel, eli hissiyatı da çok güzel. Yumuşak, sert, güzel bir dizaynı var. Ele de güzel oturuyor. Handle'ın içinde pil konuşlandırılmış durumda. bin dokuz yüz elli miliamper lipo pil kullanılmış. Buradan şarj ediliyor. Şuradan çıkan da e, birazdan göstereceğim. E, rahat kullanım amaçlı tasarlanmış bir malzememiz. Burada neler varmış ona bakalım. Şu bölmeyi açıyoruz. Bir adet zoom motorumuz var. Zoom motorun içinde gerekli olan e, halkası ve burada bir tane daha küçük bir plate'imiz ve çubukları var. Burada başka bir şey yok. Burayı kapatalım. Burada ne var ona bakalım. Buradan da çıkan malzememiz görüntü iletim sistemi olan Ravenay görüntü iletişim sistemi. Bu da onlarla ilgili gerekli olan e, parçalar ve gerekli vidalar ve alyan anahtarı çıkıyor. Bunun üzerinde iki tane hareketli anteni var. H D M I üzerinden görüntü aktarımı ve bağlantısı sağlıyor. Buradan kendi başına şarj ediliyor. Ravenay görüntü iletişim sistemi bin seksen p video aktarımlarda altmış milisaniye gecikme ile iki yüz metre mesafeye kadar görüntü iletebiliyor. Gimbal'ın dizaynı, rengi, şuradaki kırmızılıkları vesaire çok güzel. İlk hissiyat, ilk görüş çok hoşuma gitti. İnşallah kullanırken de rahat ederiz. Bütün aksesuarlarla birlikte ortalamada iki kiloyu buluyor. Taşıma kapasitesi de dört buçuk kiloya kadar sıkıntısız kullanabiliyoruz. Bunu da buraya bırakalım. Altta başka bir şey var mı? Altta başka bir şey yok. Şurada neler var onlara bakalım. Şurası da iki bölme olarak ayrılmış. Bu bölmede gerekli olan bütün bağlantı kabloları da burada var. Type-C kabloları, bağlantı kamera ile ilgili gerekli olan her şeyi de burada. Onu da buraya bırakıyorum. Burada da çıkan kablolara bakalım. H D M I kablolarını da buraya koymuşlar. Onu da buraya bırakıyorum. Bir de şarj edebilmemiz için de Type-C bir kablomuz var. Onu da buraya bıraktım. Başka da bir şey yok içinde.
Şimdi kurulumunu yapalım. İlk hissiyat, dizaynı, rengi ve ağırlığı gayet güzel. Kutu açılımı yaparken bu parçayı birazdan size göstereceğimi söylemiştim. Bu da bizim kullanım rahatlığımız için düşünülmüş. Şuradaki parçayı biraz gevşettikten sonra buraya yerleştirip şunu da sıktıktan sonra şuradaki tripodumuzu söküp bu şekilde buraya taktığımız zaman bu şekilde de taşıma, kullanma kolaylığı sağlıyor. Bu parçamız o işe yarıyor. Gimbal'lar üç eksenli olduğu için üç tane terazi ayarımızı düzgün yapmamız lazım. Yoksa e, yürüyorsunuz, görüntü sallanıyor. İstediğiniz hareketi yapamıyorsunuz. Nedeni de doğru dengeyi sağlayamamış olmanız. Bunun için yapmamız gereken şey pan, tilt ve roll ayarlarımızı düzgün yapmamız lazım. Göründüğü kadar o kadar zor değil. Pratiklik kazandıktan sonra bir dakika bile geçmeyen sürelerde bütün ayarlarınızı yapıp kayda girebilecek şekilde oluyorsunuz. Denge ayarımızı yaparken de hangi ayarı yapıyorsak o ayarımızın kilidini açıp diğer ayarlarımızın kilitli kalması bizim daha zorlanmadan dengemizi yapmamızı sağlar. Şimdi kameramızı kurup dengemizi yapalım ve ilk aktivasyonu gerçekleştirerek kurulumu gerçekleştirelim. Gimbal'ımız hazır. Kameramızı da kurarak aktivasyonunu gerçekleştirelim. Buradaki küçük plate'imizi çıkartıyoruz. İyice sıktığımızdan emin olduk ve kilitledim sağlam. Bu şekilde şimdi bunu yerleştiriyorum. Kamerayı yerleştirdim. Şimdi sık bir şekilde duruyor. Önce pan ayarından başlayalım ve kilidimi, pan kilidimi açıyorum ve kamera aşağıya doğru eğildiğini görüyoruz. Kilidimi açıyorum ve buradaki milimetrik ayar sayesinde bu şekilde dengede tutmaya çalışacağız kameramızı. Dengelendi ve kilidini sıkıyorum. Şu an dengede. Kamerayı bu şekilde tutup yaptık ve kilidini sıktık. Kilidin sıkın, sıkıldığından emin olalım. Ve pan ayarımız doğru. Pan ayarını yaptım, kilitledim. Şimdi tilt ayarını yapmak için tiltini açıyorum.
Ve sağa yattığını görüyorum. Buradan da burayı gevşeterek onu da ayarlamaya çalışıyorum. Ve bu da ayarlandı. Bunu da sıkıyorum. Ve bunun kilidini de tekrar kilitliyorum. Gimbal'ı şu şekilde tuttuğumuz zaman şöyle dönmemesi gerekiyor. Onun için de buradan yavaşça dengesini sağlamaya çalışacağım. Çok az kaldı. Evet. Gördüğünüz gibi bıraktığım gibi duruyor ve kilidini de şuradan sıkıyorum. Denge ayarımızın doğru olup olmadığını anlamamız için de kameramıza istediğimiz şekli verip bıraktığım zaman aynı şekilde kalıyor ise terazimiz doğrudur. Gördüğünüz gibi hangi şekilde bırakırsak duruyor ve terazimiz doğru. Denge ayarımızı yaptık. Son olarak yapmamız gereken de D J I Ronin uygulamasını indirip Bluetooth ile bağlantısını sağlamak olacak. Ronin uygulamasını indirdim. Bluetooth'umu açtım. D J I bütün ürünlerinde Bluetooth şifresi birden sekize kadar. Şuradan gimbal'ımızı açıyoruz. Bluetooth'um açık. Ronin uygulamasını açıyorum. Şuradan gimbal'a bağlanmasını için seçiyorum. Şifre istiyor. birden sekize kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dedim. Okeyledim. Benden mail adresimi ve gerekli bilgilerimi istedi. Onları da doldurdum. Aktive oldu ve okeyledim. İleri dedi. Balans testi istiyor. Onu da yaptık. İleri diyorum. Kalibrasyonunu gerçekleştiriyor.
Evet, tamamlandı. Yukarıda bana güncellemesi olduğunu gösteriyor. Onu bir sonraki videoda güncellemesi nasıl yapıldığını gösterdiğim bir video olacak. Orada yaparım. Şimdi de şu şekilde gimbalımızı elimize alalım. Kamerayı da açalım. İlk açıldığı zaman pan follow modunda oluyor. Şuradan bir nokta dört inç dokunmatik renkli L C D ekranımız var. L C D ekranımızı şu şekilde soldan sağa doğru, sağdan sola doğru ve yukarıdan aşağıya doğru menüler arasında geçişlerimizi sağlıyoruz. Şuradaki yeşil yanan işaret bizim gimbalımızda yapmış olduğumuz denge ayarlarının doğru olduğunu ve bütün parametrelerin, her şeyin iyi olduğunu gösteriyor. Ayarımızı doğru yapamamış olsaydık zaten şurada bize hangisinin pan mı, tilt mi, roll mu hatalı olduğunu bize gösteriyor olacaktı. Buradan tekrar geri geldik. Ve şu an hangi modda olduğumuzu görüyoruz burada. İlk açıldığı zaman pan follow modunda, bir altında pan tilt follow modu, altında F P V modu, o da şudur. Altında ayarlar sekmesi var. İstediğimiz ayarı kapatıp istediğimizi de aktif halde bırakabiliriz. Altında üç yüz altmış görüntüler alabilmemiz için sağa ya da sola dönüşü sağlar. Şurada portre modu var. Portre modunu aldık. Portre modundayız. Buraya bastık. Normal modunu aldık. Pan follow modunu aldık. Kalibrasyonu da şu şekilde yapıyoruz. Start'a bastığımız zaman okeylendi. Şuradan da hızını seçebiliyoruz. Hani slow, medium, hızlı ya da buradan kendimiz ayarlarını custom'a girip istediğimiz ayara düşük ya da hıza getirebiliyoruz.
Şuradan soldan sağa doğru çektiğimiz zaman da timelapse'ler, panoramalar, üç yüz altmış dönüşlere hyperlapse ekleyerek güzel e, başarılı işler çıkartabiliyoruz. Bunun altında da panorama var. E, dolly zoom var. Gerekli aparatı bağlarsak o var. Joystick'imiz var. Yukarı aşağı sağa sola hareketlerimizi sağlar. E, kayıt tuşumuz var. E, M'de menü arasında geçişleri M bir, M iki ve M üç arasında istediğimiz atamaları yaptığımız yerlere geçiş sağlar. O işe yarar. Şu an M bir'deyiz. Aşağıdan yukarı doğru çıktığımız zaman menünün içinde de joystick ayarlarımız var. O da bizim joystick'imizin hız ayarları. Ee, buradan da kendimiz de ayarlayabiliyoruz. Hızının yük-, hızı yüksekse düşürebiliyoruz. Düşük geliyorsa daha hızlı hale getirebiliyoruz. Bunu tekrar aşağı indik. Bu da bizim ana ekranımız. Şurada bataryamızın kal-, ne kadar kaldığını, e, hangi modda olduğumuzu gösteriyor. Şurada da şurada, e, bir kere basılı tuttuğumuz zaman lock moduna girdi ve gimbal'ı kilitledi. Yani ben nereye çevirirsem çevireyim burada kilitledim, or-, orada kalıyor. Tekrar basılı tuttuğum zaman da kilitten kurtardı kendini. İstediğimizi yapabiliyoruz. Şu tuşa iki kere basmak resetleme demek. Üç kere peş peşe basınca da selfie moduna geçiyor. Selfie modundayız. Resetlemek istiyorsam iki kere basıyorum şuradaki düğmeye ve tekrar resetledi kendini. Açma düğmesine bir kere basınca tuş kilidi geliyor. Ekran kilidini açmak için de tekrar bir kere basmanız yeterli olacak. Tekrar dokunmatik ekranımız aktif hale geldi. Açma düğmesine iki kere basınca da kendini standby'a, dinlenmeye alıyor. Tekrar iki kere bastığımız zaman da normal hale geliyor. M'ye bir kere basılı tutunca şurada gözüktüğü gibi spor moduna alıyor. Spor modda kalmasını istiyorsak M'ye basılı tutup şöyle M'ye basılı tutup öndeki tuşa da iki kere basmamız yeterli.
Spor moddan çıkartmak istiyorsak M'ye basılı tutup tuşa iki kere bastığım zaman da tekrar normal moda geçmiş oluruz. M'ye iki kere bastığım zaman portre moduna geçer. M'ye üç kere basınca da roll moduna geçer. bir, iki, üç. Kutu açılımı ve kurulumunu yaptık. Kısa bir test videosuyla videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz bir konu var ise yorumlar yazarsanız sevinirim. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.